Günaydın. Bu sabah o kadar kötü bir haberle uyandım ki normalde bir hafta önce kilomu ölçmüştüm ve 69'du. Bu sabah dedim ki bir bakayım kaç. 71'mişim meğersem. Evet. Tebrikler kendim. Keşfetimde çok güzel yemekler ve tatlılar çıkıyor. Çok güzel ama. Size beslenme çantamı tanıtayım. <laughs> Kahvaltı etmek istemiyorum. Ben bunları yemek istemiyorum. Teşekkür ederim anne. Bir de alt katmanına bakacağız. Bunlar benim akşama kadar yiyeceğim yemekler. Kendime şöyle işe geldim ve ara öğün hazırladım. Salatalık var ve içinde de ceviz var. Acıktıkça bunları yiyorum. Bir de şunun karbonhidratına baktım. 7 dilim yedim bugün. Şu an kendimi gayet mükemmel hissediyorum. Saat 21.15 ve akşam yemeğimi daha yeni yiyorum. Bugünkü akşam yemeğimde ton balıklı salata var. Şu kase çok büyük. Bitirebildiğimi bitireceğim çünkü açlıktan ölüyorum artık. Ve gelirken yanlış metroya binmişim. Bir daha başka yöne gittim. İndim, karşı yöne gittim. Eve gelirken de bir felaket yağmur yağıyordu. Bir tane adam o kadar hızlı arabayla geçti ki tüm yerdeki suyu başımdan aşağı döktü. Aşırı sinirliyim. Yemeğimi yiyeceğim. Kitabımı okuyacağım ve uyuyacağım. Sakinim. Diyetimin 3. gününde başarıyla bitirdim. Başarımın devamı diliyorum.